Selamun aleyküm arkadaşlar. Bisiklet Bakanlığı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekteker nasıl yapılır onu anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce ilk adımımızdan başlayacağız. Bu arada bunu adım adım göstereceğiz. Şimdi gel arada. Arkadaşlar vitesimiz ilk önce çok önemli bir şey. Eğer ilk defa yapacaksınız bir veya iki. Ama e, şiddetle tav- tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim ki birinci viteste yapın. İlk önce yeni öğreneceğiniz için. Ve şimdi ikinci adım arkadaşlar. Ee, bir tane daha şöyle ekstradan söyleyeyim. Eğer teker yaptı, yapıyorsunuz, önceden yapıyordunuz. Ama sonra bir süre ara verdiniz ise gelin şimdi size yine vitesi söyleyeceğim. Üçüncü vites yapın arkadaşlar. Yani bayağıdır yapmıyorsunuz. Üçüncü vites yapmaya devam edin. Neyse tamam. Başla. Evet arkadaşlar. E, ikinci olarak pedalımız koltuğumuzu ayarlayacağız. Bacağımız böyle dümdüz olması, olması gerekiyor. Tek teker daha çok yapabilmemiz için, daha çok gidebilmemiz için bacağımızın böyle dümdüz olması gerekiyor. Şimdi gelin. Ee, bak şimdi üçüncü adıma geçiyoruz. Şimdi bu sefer artık bisiklete bindik. Daha çok şey yapmamız için. İlk önce maşalı bir bisikletiniz varsa, şimdi benim göstereceğim gibi bir dakika Arda, ben biraz ilerleyeceğim çünkü. Yavaş yavaş ilerleyelim. Bakın tek tekere nasıl başlayacaksınız? İlk önce kendinizi böyle verip böyle çekiyorsunuz ama oturacaksınız. Benim gibi ayakta değil. Bakın. Arkadaşlar şöyle bakın, daha detaylı göstereyim. Arda yaklaş bana. Bakın. Bak ama şöyle yük, yük, şöyle bakın. Yani yükleniyorum. Sonra kendime doğru bütün gücümü çekiyorum. Ama tek tekerle ilerlerken şöyle yapmayın. Ee, gel bana yaklaş. Bakın. Arkadaşlar tek tekerde kolunuzu böyle düz tutmanız gerekiyor. Kolunuzu böyle düz tutmanız gerekiyor. Böyle durmayın. Tek teker böyle kendinize böyle çekmeyin. Boynunuz ağrır. Ve tek teker düzgün yapamazsınız. Şimdi ee, tek tekeri nasıl yapıyorum onu bir görelim. Hemen. Yukarıdan geleceğim. Arkadaşlar yol bittiği için şey yapmak zorunda kaldım. Ee, bitirmek zorunda kaldım tekeri. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Ee, bir şey söylemek istiyorum. Ee, bir dahaki videoda eğer tek teker nasıl dönülür, hani tek tekerde nasıl yön verilir onu anlatmamı istiyor, onu anlatmamızı istiyorsanız iki yorum ve de üç like gelirse seviniriz. Kapat.